Böyle de bağlamı var bence.
Şöyle bir şey, hani Kamala Harris kazansa bile ben orta vadede Suriye'deki varlıklarını çok koruyacaklarını zannetmiyorum. Çünkü hani Amerika'nın inanılmaz derecede bir Çin sorunu var, ne kadar yani bunu inkar ediyor olsalar da.
Tabii.
Ya bugün Afrika'da daha önceki bir 7 sene önceye kadar ABD'nin kontrolünde ya da ekonomik desteğiyle var olan devletlerin hepsi Çin'in kontrolüne geçmiş ve Çin'e devasa borçları var.
Hı hı.
Ve Çin oldukça etkindir konumda. ABD'nin bu elektrikli iklim dönüşümü ile ilgili planlamasında şu anda dünyadan elde ettiği lityumun ortalama 500 katına ihtiyacı var ama Çin o kadar fazla, evet, o kadar fazla genişleyip bu kaynakları ele geçirdi ki ABD şu anda Çin'e muhtaç.
Tekel var orada.
Bundan kurtarması için kendisini Çin'i çevreleyip küçültmesi gerekiyor. Yani ABD'nin çok ciddi sorunları var. Bu nedenle Kamala Harris de kazansa Orta Doğu'da İsrail'le ilgili olan Gazze'deki soykırım sona erdikten sonra diplomatik bir raya girip buradan asker çekeceğini düşünüyorum. Zaten İran'ın yıpratma savaşları nedeniyle Irak'tan çekiliyorlar.
Hı, Irak'tan çekiliyor, evet.
Yani 2025'te artık Suriye'deki o 900 kişilik birliği destekleyecek bir Irak backup'ı da olmayacağı için Suriye'den eninde sonunda çekilecekler.
Hı hı. Kesin. Tabii.
Muhtemelen
Çekilse peki hocam, yani bunlar varlıklarını sürdürebilirler mi? Ha, bu kadar bir
ya şöyle bir şey. Hani ABD'nin tırnak içinde askeri ve politik koruması olmadıktan sonra YPG'nin yani Suriye'de bize ve bize destek veren, Suriye'de destek veren Suriyeli muhaliflere karşı hiçbir şansı yok.
Zaten sosyolojik olarak da o bölgede mümkün değil tutunması.
Yani sosyolojik olarak da evet tutunabilecek durumda değiller. Ya şöyle söyleyeyim. Bu bölgeden göç etmiş olan zorla YPG, PKK nedeniyle göç etmiş olan Arap aşiretlerinin büyük kısmı zaten bizim Fırat Kalkanı bölgemizde şu anda yaşıyorlar.
yani şu bölgeden.
Ve geri dönmek istiyorlar Deir Zor'a, Rakka'ya, Hasake'ye ve bununla ilgili uluslararası lobiler de yapıyorlar. Çünkü bu aşiretler sadece Suriye'de sınırlı aşiretler değil. Yani kişi kendisi Afrin'de ama bir akrabası Kuveyt'te petrol şirketi sahibi ve Amerika ile İngiltere ile çok büyük işler yapıyor. Lobi oluşturabiliyorlar. Bunların çalışmaları da oluyor. Yani bu açıdan baktığımızda yani orta vadede Kamala Harris bile seçilse ABD bu bölgeden çekilmek zorunda. Yani
Şimdi çekilirken de bir şeyleri Türkiye'de dayatıyorlar. Burada yani bir süredir Türkiye'ye işte biz çekilelim ama siz bunlara himaye edin, size emanet edelim tabiri caizse
evet, hani bu bir çatışma olmadan sorunu çözelim şeklinde ama şöyle bir şey var. Yani ideolojik bu kadar çok sıkı iç içe girmiş, formasyonu da PKK'dan çıkmış, lideri bile PKK kadrosundan gelen bir
PKK ile kadrolar olarak aynı zamanda.
Öcalan kendi projem diyor zaten.
hareketle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.